Değerli izleyenler, hepinize merhaba, Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pakistan sokaklarda çok karışık. Çığlıklar ses duvarını aşıyor. İmran Han'ı iktidardan düşüren Amerikan destekli süreç halkın büyük öfkesine yol açtı. Sokakları dolduran milyonların çığlıkları kulakları sağır edecek derecede. Pakistan halkı İmran Han için ayakta. Görev süresinin dolmasına bir yıl kala kendi partisinden bazı milletvekillerinin taraf değiştirmesi sonucu parlamentoda azınlığa düşen ve güvensizlik oylamasında iktidardan indirilen İmran Han, Pakistan halkını sokağa döktü. Liderlerinin Amerikan destekli bir darbeyle koltuğundan indirildiğini düşünen milyonlarca Pakistanlı caddeleri İmran Han sesleriyle inletiyor. Başta İslamabad ve Karachi olmak üzere onlarca kentte İmran Han'ın partisi P T I destekçileri sokağa çıkarak darbeye karşı direnecekleri mesajını verdi. Yollarda kilometrelerce araç kuyruklarının oluştuğu ve hemen her kentte meydanların İmran Han sesleriyle inlediği kardeş ülkede bir provokasyon yaşanmasından endişe ediliyor. Son iki haftadır sık sık kendisine karşı A B D destekli darbe girişimi gerçekleştirilmekte olduğunu söyleyen İmran Han, Washington tarafından mektupla tehdit edildiğini ifade etmiş ve halkı darbeye karşı durmak üzere sokağa çağırmıştı. İmran Han'ın başbakanlık koltuğundan meclis kararıyla indirilmesi, Pakistan tarihinin belki de en geniş katılımlı gösterileriyle protesto edildi.